Anne, benim hiç kumbaram yok. Anne, Rüya'nın kumbarası burada ama benim kumbaram hiç yok.
Anlamadım.
Anne, Rüya'nın kumbarasını açar mısın?
Rüya'nın kumbarasını mı açayım? Neden peki?
Çünkü benim kumbaram boş.
Senin kumbaran boş ama Rüya'nınki dolu değil mi? Neden biliyor musun? Çünkü Rüya ona verilen paraları biriktirdi ve onun uzun zamandır kumbarası var. Başka birisinin kumbarası açılmaz Rüzgar'cığım. O kendisi isterse açabilir.
Ama benim kumbaram boş.
Bomboş mu hem de? Getir bakayım.
Evet, bomboş.
Getir bakayım be. Ver bir kontrol edeyim. Ay gerçekten boş. Kıyamam sana. Peki o zaman şöyle yapsak. Ben sana birazcık para versem. Onları koysan kumbarana böyle olsun ister misin?
Hayır, oldu.
<gasps> Senin inekli kumbaranla paraların vardı. İnekli kumbaranla paraların vardı senin. Oradan birazcık koyarız. Biraz da ben veririm. Senin de kumbaran yavaş yavaş dolmaya başlar. Sonra başka zamanlarda da paraların olur. Bayram gelir. Bayramda büyük... Dinlemedi bile. Arkadaşlar sizin kumbaranız var mı? Kumbaranızda para biriktiriyor musunuz? Rüya bu konuda gerçekten sıkı çalışan birisi. Böyle ağzına kadar dolu kumbarası. Eline geçen bütün paraları buraya atıyor. Hatta o kadar ki benden alıp buraya atıyor yani. Bana diyor ki anne ekmek alayım ben. Ekmeğin para üstü burada falan hep. Ama Rüzgar daha yeni kumbara sahibi olduğu için, yeni öğrenmeye başladığı için tasarrufu. Daha onunki boş ama onu da desteklemek lazım öğrensin diye. Hadi gel veriyorum sana para. Otur bakalım, paralarını tek tek atalım kumbaraya. Otur yere, beni bekle. Evet. Aa, bu da boş. Vallahi boş, yazık Rüzgar'a. En iyisi ben ona kendi paralarımdan vereyim birazcık. İşte bu da benim kumbaram. Allah bayağı da ağırmış. Bakalım benim ne kadar param birikmiş. <gasps> Uf, benim ne kadar çok param var. Bir sürü biriktirmişim vallahi arkadaşlar. Ben paralarımı gerçekten, Allah birazcık karışıklıklar var ama düzenli tutmaya çalışıyorum. Rüzgar, bu da kimin kumbarası biliyor musun? Bu benim kumbaram. Sana buradan 3 tane al. Al. Al.
Anne bir dakika.
Ne oldu ya? Çok ağır bu. Çok ağır gerçekten ha.
Getir bir içeride açalım.
Eyvah! Patlattı benim kumbaramı. <laughs> Ama Rüzgar bunun hepsini sana veremem. Burayı bırak. Orada küçük paralar var. Tamam, bunlar sana küçük para. Şunu da şuraya. Birazcık birlik buraya. Bunlar karışmış. Bir dakika Rüzgar, düzelteyim bir.
Anne ben.
Anneciğim, küçükler az para. Ben sana çok para vermek istiyorum. O yüzden şunlardan al bakayım. Bunların hepsini sana veriyorum. Küçükleri bırak. Küçükler az para. Ben sana daha çok para veriyorum. Ver. İyi hadi al, küçükleri de al. Birazcık daha vereyim. Al bakalım. Bunların hepsi senin. Kumbaranı yavaş yavaş doldurabilirsin. As bakalım. 2, Allah çok karıştırdın.
Anne bakayım dolu mu?
Bakın. Evet Rüzgar, senin de kumbaran dolu. At bakalım birazcık daha.
Artık bayram geliyor.
Bayram gelsin. Evet, bayramda ne yapacaksın? Büyüklerimizin ellerini öpeceğiz. Böylelikle daha çok paralar kazanacağız değil mi anneciğim? Para verecekler bize. Sonra biz ne yapacağız? Buraya atacağız. Rüzgar, bayramda en çok kimin elini öp biliyor musun? Kimin elini öpeceksin en çok? Arkadaşlar bayramda o zaman size bir sır vereyim. Bayramda Rüzgar bu sene en çok kimin elini öpsün? Tubi'nin mi? Derya'nın mı? Yoksa Efe'nin elini mi öpsen?
Hadi dolu mu bir baksana.
Bakayım. Oo, bir sürü paralarım var anneciğim. Aferin sana.
Anne çok bir Anne evet ben yanım.
O güzel mi sence? Rüya bir baksana. Allah, Rüya nereye gitti? Neler varmış burada, bu var. <gasps> Yumurta boyama. Rüya neredesin? Yumurta boyayacağım, Rüya yok. Ha, neredesin? Veriyor her zamanki gibi nerelerde nerelerde. Ha, yumurta boyama aldın mı? Bir de Rüya suluğa ihtiyacım var diyordun. Gel onu, Allah. Oğlum devirdin sandım. Ya Rüzgar'a da mı alsak acaba?
Cam.
Bu cam mı?
Cam.
Cam mı bu? Bu Rüzgar sana göre değil, bunu koy.
Şunu alalım mı bana anne?
Güzelmiş. Rüzgar da az önce onu tuttu. İstiyor musun peki?
Evet. Aa, anne. Suluğunu döküyor.
Burada da var. Bu da cam. Bu da olmaz.
Suluğunu döküyor.
Evet. O ne oğlum?
Bir dakika tutun.
Bu ne ya? Bir dakika dur ya, bu ne? Şey gibi bir şey. <gasps> O ne?
Abi.
Bir şey bir şey deyip biz her şeyle. <gasps> Bu çok güzel. Merhaba Rüzgar, nasılsın?
Sana şunu bunu almayacağım.
Efendim. Bence bu pembe oldukça güzel.
Ay termos varmış anne, çok ihtiyacım var. Çay koyarsın okula.
Çay mı?
Ha, ben okulda canım çok çay çekiyor benim.
Okula mı?
Bak gerçekten.
Allah. Peki içmen zor olmayacak mı annem?
Olmaz olmaz.
Vallahi ay çok da güzelmiş.
Ay çok güzelmiş.
Ben de çok beğendim biliyor musun? Kahve de koyup götürülür bununla. İkimiz de ortak kullanacaksak alalım.
<laughs>
Rüyacığım, o suluğun ne kadar olduğunu sor. Bir de sol elindekini bırak lütfen yerine. Hadi.
Hayır. Bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak.
Annem ne yapacağız şimdi kış günü sandalyeyi?
Anne şununla oturacağım.
Otur bakalım.
Anne çekişimi çek bakalım.
Neyi?
Çekişimi.
Tamam, görüyorum seni. Rüya tamam mısın? O ne? Aa, deniz kabuğu ev çok bakayım nasılmış. Ay çok güzelmiş.
Alalım mı?
Yok.
Ya.
<laughs> Hadi çıkalım hadi. Geç bakalım.
Ben o zaman bunu alayım.
Ya Rüya hadi.
Ne kadarmış? Ne alayım?
Rüzgar o ne?
Bir şey.
Ne? Ben sana söyleyeyim mi? Bu bir top. Deniz topu. Ama aa bak burada ne var? Tanıdın mı bir yerden?
Aa bizdekiler.
Bizdekiler. Evet, biz de buradan almıştık. Aa Ay Rüzgar. Sanki bu sana mı?
Ay bana ne alalım?
Anneciğim artık büyük çatal ve kaşık kullanıyorsun. Rüzgar artık kendin yemek yemek için bunu almak ister misin? Ama kendin yiyeceksin. Yapabilir misin?
Hayır sen dedin.
Ben yedireceksem koy o zaman. Niye ben bununla yediriyorum?
Lira.
Bu mu? Bu 44 lira değildir.
Ay bak oyuncak ayı sırtında.
Mümkün değildir. Bence yanlış koymuşlardır fiyatına.
Anne ya bir şey buldum.
Ne buldun? Bir şey söyleyeceğim.
Anne ya senin için bir şey buldum. Onu almam ben.
Ben de onu aldım, koydum.
Bunu alırım.
Hadi çıkıyoruz. Yürün, yürüyün, yürüyün. Hadi geçin bakalım. Hadi.
Anne bir şey buldum.
Annem sen sırf bir şey almak için buluyorsun ama. Var ya evde havlu peçetemiz. Hadi yürü. Hadi yap bakalım. 1, 2, 3. Yamuk oldu, bu yamuk oldu, bu yamuk. Kulemiz yamuk. Evet. 3, 4, sıra onda.
Anne birazcık bu yamuk oldu.
<gasps> Dur, bu yamuk. Heh, düzgün koyduk. Evet, devam et. 5.
Anne yamuk oldu.
Hayır, o iyi bence. Buradan görünen kadarıyla iyi. Nasıl gidiyor? Bu da sonuncusu.
Hadi hadi bir.
İyi misin sen? Rüzgar öksürdün sen, bu ikinci falan oluyor değil mi?
Yok çok üzgünüm ben.
Var biraz öksürük. Ama bu birazcık değişik oldu. Ne gülüyorsun? Öksürüyor ama. Şimdi biz öksürük durumlarına ne yapıyoruz? Önce onu konuşalım. Önce doğal tedavi yöntemlerinden.
Anne altında bir pislikler var, onu için öksürüyorum.
Tamam, o zaman ne yapalım anneciğim biliyor musun? Doğal tedavi yöntemlerinden olan
Hayır bizim bir hava makinemiz vardı ya.
kozalak özü içeceğiz önce. Sonra da doktorun senin için vermiş olduğu öksürüğün arttığı durumlarda rüzgarda kullanabilirsiniz dediği hava makinesini getirip takıyoruz. Hazır mısın?
Adı tutuyorum.
Nerede yapalım hava makinesini? Burada mı, içeride mi?
İçeride.
Burada yapalım istiyorsan.
Yok içeride.
Hem bunu yaparız hem onu yaparız. Ne dersin?
Ama anne ağlamayın beni. Böyle doktor ne dedi biliyor musun?
Tamam peki anneciğim. O zaman önce kozalak özü. Al bakalım bunu tak.
Çalışayım mı anne? Anne takamayacağım.
Dur daha değil. Takamayacaksın mı? Böyle mi tutacağız?
Hadi dur çalıştırayım.
Önce çalıştıralım mı? Çalıştır bakalım Rüya.
Ama ben
Hayır, Rüya çalışıyor. Şurada tuşu.
<laughs>
Ama sen bütün içindeki ilacı akıttın. Ya Rüzgar bütün ilaç aktı. Bekle bir daha ilaçtan getireyim. Bak tam şurada ilacı var, gördün mü? Bakayım. Bekleyin, ilaç getireceğim. Rüya bunu tut ama böyle sabit tut, tamam mı? Yana doğru eğilince ilacı dökülüyor, hiçbir anlamı kalmıyor. Bekle, ilacı getiriyorum. Evet tamamız şimdi galiba değil mi? Şuna bastık. Ve havamız gelmeye başladı. Hissediyor musun?
Ama böyle.
Allah, kulakların kepçe olmuş. Dur düzeltelim kulaklarını. Heh, bunu da dur çekil bakalım.
Anne tam da kepçe oluyor senin.
Evet şimdi bu öksürüğüne iyi gelecek anneciğim.
Hadi bunu kaşıdı önce kaşı.
Burnun mu kaşındı? <laughs> Burnunu mu kaşıyacaksın? Kaşıdın mı?
Ah, abi kulağı kepçe gibi oldu.
Evet şimdi tak yeniden. Bir şey olmaz. Böyle tutayım ben. Bırak sen.
Ama ben
Evet, böyle iyi misin?
Evet, şu anda sınır bakıyor.
Burnun mu akıyor? Rüya, acil peçete lazım, peçete. Allah, burası peçete doluydu. Bir tanesini getirebilir misin anneciğim ya? Hemen geliyor Rüzgar. Evet, burnumuzun temizliğini de hallettik, tamam mı? Şimdi derin nefes al.
Hani ben de dedim.
Ne gülüyorsun be? Neden gülüyorsun? Gene neden çıkarttın? Ama böyle canımız istiyor diye çıkaramayız. İlaç boşa gitmesin. Heh, tak şöyle. İlaçların boşa gitmesin. Bak burada ilaç var. Arkadaşlar bayağı da sesi varmış. Neyse çalıştıralım. Ya geri tak ya, geri tak, çabuk tak. Arkadaşlar bizim buhar makinemizi doktorumuz önerdi. Dur ya, niye böyle yaptık? Eğer Rüzgar'ın öksürük dönemleri artarsa bunu kullanabilirsiniz dedim. Nereye gidiyorsun hemen?
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun? Bir yer neresi? Size doktor hiç böyle bir şey önerdi mi? Daha önce kullanan var mı? Aramızda yorumlara yazın. Evet. Ne oldu?
Korktum.
Korktun mu? Hiç de komik.
Anne dur şöyle duman çıksın birazcık elimi havalar.
İşte böyle buhar çıkıyor. Çıksın. Eline değil burnuna vermesi lazım bunun. Allah, Rüzgar'ı nasıl ikna edeceğiz şimdi? Rüya neredesin? Rüzgar, Rüya nerede?
Buraya.
Sen bugün dişlerini fırçaladın mı? Dın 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 dın. Peki bir şey soracağım sana. Arkamda bir şey sakladığımı gördün galiba, değil mi?
Ben biliyorum.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Diş fırçamızı ortalama olarak 3 ayda bir değiştiriyoruz.
Anne çok pahalı değil mi? Yenisini mi aldın yoksa?
Yok, yenisini almadım. Bizimkinin bir özelliği var. O da başlığını değiştirebiliyoruz. Hazır mısın?
Bu büyükleri.
Bir şey olmaz ki. Aynı başlık bebeğim. Marka aynı. Rüya, bir şey söyleyeceğim ama gel.
Ama anne o renklerden aldım.
Bunun bir özelliği var. Gel. Tam renklerden istiyorsan bir 3 ay sonra da renklilerden alırız. Bunun bir özelliği var. Ne biliyor musun? Söylüyorum hazırsan eğer. Diş fırçanı değiştirmen gerektiği zaman da kılları sarıya dönüyor. Yeşilden sarıya. Gel bak, ver Rüzgar göstereyim. Bak bu yeni hali, tamam mı? Eski hali de bak şurası sarı oluyor ya. Öyle oluyor. Hatta bizimki de öyle. Gel getir bakalım seninki sararmış mı bir kontrol edelim, sonra da bunu takalım. Ha, bahsettikleri tam bu demek ki. Rüya, bu fırçayı sana aldığımızda ucu yemyeşildi. Her yeri yeşildi. Ama uçları sarı sarı olmuş, görüyor musun? Neden? Çünkü vakti gelmiş.
Acaba çok fazla tükürük görünce mi ucu sarıyor?
Yok anneciğim. Şimdi bunu çıkarıyorum.
Hemen makas getiriyorum açalım.
Sen hemen onu açalım ve getir yeni fırçamıza. Yeni fırçamızın ucuna takalım. Elleme anneciğim. Diş fırçaları mikropludur. Ağzımızdaki bütün mikroplar burada, biliyor musun? O yüzden diş fırçalarını ellerimizle ellememeliyiz. Hem elimizden fırçaya mikrop gelmesin.
Ana oturuyor çıktım ben de.
Evet anneciğim. Sen de fırçaladın mı bugün dişlerini?
Dişlerimi fırçalamadım.
Fırçalayalım mı peki?
Fırçalamayalım.
Ama o zaman dişlerin çürür, ağzında kötü kokar. İster misin böyle?
Anne şuradaki dişi vardı ya.
Ağrıyor mu? Gerçekten mi? O zaman dişçiye gidelim.
Şaka ya.
Ya Rüzgar ya.
Bak bunların şuraları renkli.
Aa, evet, seninkine uygun olan bu pembe galiba, değil mi?
Evet, rüzgarda yeşil çıkarıyor.
Evet, gerçekten böyle tek tek göndermeleri de çok güzel. Biz 4 tane alıyoruz.
Rüzgarı yeşil mi çıkarıyor? Ha, bunların hepsi bana.
Rüzgar'ın ve de bana.
Ve de babama.
Evet, aç bakalım şimdi onu.
<laughs>
Çıkarttın mı? Dur, düşürme, dikkat et. Evet, getir bakalım. Önce şurayı bir yıkayalım, temizlensin. Şurasını temizleyelim güzelce. Evet, sonra güzelce kurulayalım.
Bunu nasıl? Çok güzel bir özellik fark ettim.
Neymiş anneciğim?
Bak hani şurası beyaz ya.
Hı hı.
İşte orası böyle içeri göçük. Dişin girmesi için.
Evet. Aynen öyle. Evet, şimdi o pembeyi ver bakalım bana. Nerede pembe? Hı. Önce pembeyi buraya koyuyoruz. Sonra da aynen öyle.
Tam da renkleri tut.
Tam tuttu gerçekten. Ve şey yapıyoruz. Dur bakalım.
Dur bir dakika.
Bir sıkıntı var mı? Bir kontrol edeyim.
<laughs>
Bir kontrol edeyim. Dur. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Doğru model.
Bana verebilir miyim?
Al bakalım. Hayır, sen istiyorsan kendi elektrikli fırçanla fırçalayabilirsin. Hadi şimdi ne yapıyoruz? Diş fırçalamaya.
Anne korkuyorum ama.
Tamam, öbür fırçayla fırçalayalım.
Anne bu kendi rüyada çalıştığını görünce.
Tamam, gör. Hay. Oldu mu?
Veremedim.
Ha, kendin çalıştıracaksın. Gördün mü? Kapat şimdi, şarjı bitmesin. Evet, şimdi gel bakalım fırçalıyoruz.
Aa anne şöyle bir avantajı var.
Allah, birbirinize çelme taktınız ve Allah, Rüzgar bayıldı. Rüzgar, Kukuli'nin sahibi Rüzgar, nasılsın? Gülerek bayılan da ilk insan olabilir. Galiba bir prensesin gelip onu öpmesini bekliyor. <laughs> Bir prenses. Rüya sen git öp Rüzgar'ı, o zaman ayılacak bak. Bakın. Aa, ayılmadı. Acaba benim öpmemi bekliyor?
Acaba gıdıklamak mı gerek?
<laughs> Hadi bakalım geç. Dişlerimizi fırçalıyoruz biz.
Anne bak şöyle bir avantajı da var. Atıyorum mavi sana çok kötü geliyor. Şurasını çıkartıp değişebiliyorsun.
Aynen öyle. Hadi siz de dişlerinizi düzenli fırçalıyorsanız eğer diş temizliğinize devam edin.
Ben macun elektrik fırçası olduğunda düşmüş korkuyorsunuz. Yoksa korkuyorsunuz.
Arkadaşlar diş fırçalamadan korkan varsa lütfen Rüzgar <laughs> desin ki ben de sendenim.
Hadi arkadaşlar dün böyle değil fırçalamı.
Arkadaşlar siz söyleyin, diş fırçalamaktan korkan olur mu?
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Dün böyle diş fırçamı lavaboya sürmüştüm.
Evet, o yüzden de diş fırçanın ucuna diş fırçasını çöpe atmak zorunda kaldık.
Çöpe attık.
Arkadaşlar siz diş fırçalamanıza, diş temizliğinize dikkat ediyor musunuz?
Ve de özellikle kızları söylüyorum. Diş fırçalarken ve yemek yerken, mutfağa giderken saçları toplamayı unutmuyoruz.
Kesinlikle haklısın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın.